Sevgili dostum, görünüşte herkes iyi, görünüşte herkes hümanist, görünüşte herkes hayvansever. Ama bu kadar kötülüğü kim yapıyor? İşte bu dünyanın ikiyüzlülüğünden kaynaklanan bir şey. İnsanlar diğer insanların yanındayken, sosyal medyada ya da yazar çizerken her zaman en iyi hallerini, ideal olan versiyonlarını ortaya koyuyorlar. Ve sen bunu görüyorsan, hayat acemisiysen biraz da diyorsun ki neden böyle? Neden böyle davranıyorlar? Neden bu kadar acımasızlar? Halbuki dünya daha toz pembe olmalıydı ki öyle bir şey yok. Dünya toz pembe değil. Her zaman böyle olmuş. Sadece günümüzde o politik doğruculuk dediğimiz bir mevzu var. Nedir politik doğruculuk? Diğer insanlar bizi ayıplamasın diye her zaman en ideal halimizi gösteriyoruz. Ama insanın özü, doğası, hırçınlığı, acımasızlığı hiç değişmiş durumda değil. Bunu hatırlamak çok çok önemli. Yani dünya acımasız bir yer. İnsanlar iki yüzlü. En iyi sandığın insanların bile böyle bir karanlık tarafı var.